Yeni Dünya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün değişiklik olsun diye bulgur ve pirinci karıştırdım. Bakalım güzel mi? Bakın. Bu arkadaşlar. İçine ne mi kattım? Zeytinyağı ve sıvı yağ. Bugünkü konumuzun başlığı yaptırımlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkemize yaptırımları. Geçmiş, geçmişte e, yaşlı olanlar bilir. Benim yaşım genç, otuz iki yaşındayım. Ben bilemem. Eskiden ve yakın zamanda bundan yirmi yıl öncesine kadar, yani iki bin, iki bin bir, iki bin ikiye kadar Amerika, İsrail ve Avrupa gibi ülkeler Türkiye'yi yönetmek istiyor. Türkiye'nin söz dinleyen bir ülke olmasını istiyor. Böyle <coughs> tavşan kaç, taz yakala e, olayı gibi. Yani şey gibi düşünün. Fare kedi görür de kaçar ya. Türkiye'yi öyle görmek istiyorlar. Biz ne dersek o. Söz dinleyen bir Türkiye istiyorlar. Biz nasıl istersek siz öyle yapın. Hani Türkiye hüküm devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beş satın almak istedi. Ve Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri yönetimi sırf e, Türkiye'ye vermemek için, F otuz beşleri vermemek için bin bir türlü bahane üretti. Geçmişte Türkiye'yi çok kapısında bekletti. Çok, çok sıkıntılar çektirdi.
Ve bir de Fransa var arkadaşlar. Ona biraz sonra gireceğim o konuya. Ve Senato, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Senato ve Temsilciler Meclisi var. Bizim ülkemizdeki gibi değil. Barack Obama, yani Donald Trump'tan önce, yani Trump'tan önceki başkan, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanıydı. O zaman e, ülkemizin güzel lideri başbakandı. Ve Türkiye hükümet devleti olarak F otuz beş almak istedi ve Senato vermek istemedi. Vermek istemeyip de alay etmek istedi. Türkiye'ye her istediğini yaptırmak istedi. Ve Türkiye hükümeti ne yaptı? En güzel yaptı. Rusya'dan aldı abi. Rusya'dan. Türkiye Amerika'ya bağlı değil ki. Amerika her istediğini yapmak zorunda değil ki. Türkiye bağımsız bir devlet. Türkiye güçlü bir devlet. Onun Amerika Birleşik Devletleri istiyor ki Türkiye söz dinleyen, he dediğine he, hayır dediğine hayır. Savunma sanayisi, savunma sanayisinde hiçbir şey geliştirmemizi istemiyor. Biz ne versek sen onu kabul etmek zorundasın diyor. Türkiye Rusya'dan S dört yüzleri alınca böyle Amerika'ya bir haller oldu. Amaçları S dört yüz değil, Türkiye'yi hizaya getirmek, söz dinlettirmek. Bu şeye benziyor değerli arkadaşlar. Bir aile düşünün. Bir dört kişilik aile. Bir ailenin bir ço- iki çocuğu var. Biri büyük büyük çocuk, diğeri de küçük. Küçük çocuk yaramaz yaptığını düşünün. Yanlış anlaşılmasın, yaramazlıktan kastım o değil. Ve sürekli baskı yapmaya çalışıyor çocuğa. Ya da işte çevreleri, çevresi baskı yapmaya çalışıyor. Bu ve baskıya uğrayan çocuk bunu hazmedemediği için morali bozuldu. Türkiye'de böyle görmek istiyorlar. Amerika'ya şunu söylüyorum. Ey Amerika, şunu çok iyi bil ki Amerika yönetimi diyorum ben. Amerika halkını demiyorum ben. Bak, Amerikan yönetimi başını diyorum. Halkımla benim sorunum yok.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne diz çöktüremeyeceksin inşallah. Ve Osmanlı dönemindeki gibi neyse, Osmanlı döneminde neyse inşallah şimdi de güçlü olacak. Ve birlik, beraberlik içinde biz liderimizi destekliyoruz. Ben destekliyorum arkadaşlar. Ben Cumhurbaşkanımı destekliyorum. Bir vatandaş olarak destekliyorum. Ülkemin bekası için Cumhur İttifakı'nı destekliyorum. Şimdi gel gör ki bir de Fransa var. Bir de Emmanuel Macron, Macron, adı Macron. Yani ismini söylemek istemiyorum, soy ismi. Terbiyesiz herif. Emmanuel Macron, Fransa Cumhurbaşkanı. Benim Fransa ile herhangi bir sorunum yok. Cumhurbaşkanından bahsediyorum. Bakın, Cumhurbaşkanı en üst kademe. Utanmaz herif. <coughs> Utanmaz herif. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hakaret ediyor. Bu nasıl bir mantıktır? Karikatürünü çizdirmeye çalışıyor. Ve adam, sen kim oluyorsun? Kim? Necisin yani? Senin gibi adam yüzünden Fransa'yı kötülüyorsun sen. Ya sana mı kalmış? Sen ne, necisin oğlum? Necisin yani? Ne ayaksın sen yani? Bir de neymiş efendim? Ee, İslam demek terörmüş. Hadi be oradan. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Fransa camileri kapattırmış. Kapattırmak istiyormuş. Kendilerince bir yasa çıkarıp, bak kendilerince bir yasa çıkarıp kendi yasalarına göre Kur'an-ı Kerim'e şekil vermeye çalışıyorlar. Kendi ülkelerinde. Kendilerince uyanıklar. Uyanık olduğunu sanan o Fransa yöneticisi. Ey Fransa Cumhurbaşkanı Macron. Senin gibi niceleri geldi geçti be. Sen kim oluyorsun? Senin gibi niceleri geldi geçti. Fransa'nın içinde bile seni sevmiyorlar. Fransa'nın içinde bile seni seven yok. Sen nefret edilecek bir insanmışsın. Sarı yelekliler denen bir grup sen, seni protesto ediyor. Sen kendi halkına zulmeden bir insansın.
Şimdi gel gör ki başka bir Fra- Fransa ile ilgili başka bir konu var. Bir de komşumuz Yunanistan. Güney Kıbrıs ve İsrail var. Konu ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Amerika'da dahi, Avrupa Birliği'nde birkaç tane ülkede dahi yöneticilerinden bahsediyorum ben. Halkından demiyorum, yönetici. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin doğal gaz aramasını, petrol aramasını, doğal gaz aramasını istemiyorlar. Aynı Afrika'da sömürdükleri gibi. İspanya yönetiminin o zamanki kafayla, o zamanki mantıkla Cezayir halkını nasıl sömürdüğünü hepimiz biliyoruz. Cezayir'e selam buradan. Azerbaycan'a selam. Kardeşlerimize. Bir milyondan fazla Cezayirli kardeşimizi katletti bunlar. Soykırım yaptılar. Ve bunlar kalkmış Ermenistan'ı destekliyorlar. Ve Türkiye'nin doğal gaz aramasını istemiyorlar. İstiyorlar ki Türkiye böyle korkak kedi gibi sinsin. Yok ya. Sensin. Sen kork. Arnavutluk bile Arnavutluk bile e, Yunanistan'ı destekliyor. Bak bak bak. Yunanistan, Arnavutluk. Arkadaşlar, şunu hiçbir zaman unutmayın. Türkiye'nin dostu çok az. Ne kim? Pakistan, Afganistan, mazlum Müslümanlar ve Filistin. Bir de neresi var? Azerbaycan. Kardeş ülke Azerbaycan. Bunlar Türkiye'nin gaz aramasını istemiyorlar. E, Türkiye hiçbir şey almasın. Türkiye geri kalsın. Türkiye gelişmesin. Türkiye e, çağ dışı kalsın. Yok ya. Sana bu soracak. Tabii arayacak doğalgaz, petrol. Teknolojide Türkiye hep dışa bağımlı olsun istiyorlar. Türkiye'yi istedikleri gibi yönetsin istiyorlar. Komşumuz Yunanistan, Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin gazıyla Türkiye'ye Türkiye'ye e, on iki mil yaklaşmak istiyor.
Ve bunu inşallah başaramayacaklar. Türkiye güçlenecek Allah'ın izniyle ve Çanakkale'de Fatih Sultan Mehmet, Fatih Sultan Mehmet döneminde, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz döneminde nasıl Allah'ın izniyle galip geldiyseler, Fatih Sultan Mehmet döneminde nasıl galip geldiyseler Allah'ın izniyle ve inşallah Büyük Selçuklu Devleti, Osmanlı Devleti'nde nasıl Allah'ın izni ve yardımıyla galip geldilerse inşallah Türkiye Cumhuriyeti Devleti de galip gelecektir. Bu vatan evlatları, vatan için çarpışanlar vardır. Şunu hiçbir zaman unutmamak lazım değerli izleyiciler, arkadaşlar. Vatanın varsa sen özgürsün. Ama vatanın yoksa özgür değilsin. Beş vakit namazı bile çok görülür. Ve Fransa konusuna atlayalım. Bizim güzel kardeş ülke Azerbaycan var. Ermenistan denen sözde Ermenistan denen ülke Azerbaycan'ın toprağı parçası, annenin yavrusu gibi parçası Karabağ'ı işgal ediyor. Ve Ermenistan, Paş, Ermenistan yönetimindeki Paşinyan. Bunu sen de biliyorsun ki sen de biliyorsun ki Karabağ Azerbaycan'ın bir parçası. Toprağı ayrılmaz bir parçası. Bunu kabul etmen lazım. Bunu istesen de istemesen de kabul etmek zorundasın. Ve Rusya Ermenistan'ı destekliyor. Baktı ki Putin Efendi Ermenistan Cumhurbaşkanı Paşinyan'la uğraşmak istemedi. Başından savdı. Ne etsin ki koskoca Rusya Ermenistan kadar e, küçük bir Ermenistan'a. Moskova'nın dörtte bir bile etmeyen Ermenistan'a.
Değerli izleyiciler, hmm, çok güzel olmuş. Mis gibi vallahi. Arkadaşlar kanalıma abone ol, e, abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Değerli izleyiciler, ses tonundan dolayı tekrar sizlerden özür diliyorum. Eğer yanlış bir şey söylediysem hakkınızı helal edin, affola. İnşallah daha iyilerini yapmaya çalışacağım. Gönül isterdi ki kameram olsun, tripod olsun, daha iyi ekipmanım olsun, yapmak isterdim tabii ki. Ama şimdilik e, gücüm buna yetiyor. Bazı şartlardan dolayı şimdilik cep telefonuyla videolar çekiyorum. Ve inşallah e, ileriki zamanlarda Allah ömür verirse ekipman almayı düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.